Yani çevirsinler, başlayalım. Sen alanı göster. İşte buralar hepsi mezarlık alanı. Biz temizledik, hazır.
Yani giriş, benim girişi buradan vereceğiz muhtarım dedi. Yani şu çam ağaçlarının içinden bir yol çıkıyor. Böyle çıkıp oradan bir giriş yapacağız dedi. Ama buradan da dedi sadece defin işlemlerini yaparsınız. Şimdi buradan itibaren o aracın indiği yerden bir de mezarlığın sol tarafından sağdan soldan şeyler oluyor.
Bu mezarlık dediği eski mezarlık. şurası yani.
Eski mezarlık, Şu Orada düşen çok oluyor.
Şu çam ağaçlarının olduğu yer.
Mesela o duvarda ne yapıyor? O yolu duvarda daraltıyor.
Vay vay vay. Güzelliğe bak.
Isınarak şey yapar.
Şimdi kahve mi kum mu?
Kum.
Elini vurma, çok sıcak.
Onları hallederiz ya. Yeter ki göster.
Tabii.
Rengini ona göre beyaz yapacağız o zaman.
Evet, Atatürk böyle heykeli.
Kitaplı.
Ha, beyaz.
Hangi yükseklikte kitaplık istiyorsun?
Ama yani üstünü de
Kapatmayacağız. İki raf, iki raf oynan boya. Böyle gitsin. Şeyi bozma, bütünlüğü bozma.
Ondan vazgeçtim. Muhtemelen başkanın kafasındaki şelale oturuyor. Şimdi bir hafta sonu İhsaniye yani Menemez Köyü muhtarımızın daveti üzerine, Yücel Bey'in daveti üzerine daire başkanı arkadaşlarımızla köyü ziyaret ettik. Daha doğrusu mahalleyi. Tabii burası bir Girit mahallesi. Kültürel bir zenginliği olan mahalle başta. Büyükşehir Belediyesi olarak da biz bu mahalleyi ve bu kültürü çok önemsiyoruz. Muhtarımızdan mahalleyle ilgili sorunları dinledik. İlgili arkadaşlarımız gerekli bilgileri verdi muhtarımıza. Yapacakları bazı çalışmalarla ilgili de notlarını aldılar. Özellikle bu köyle ilgili Ulaşım, yani bu mahalleye bağlayan ana ulaşım üzerinde bazı kritik ve kazalara neden olan bölümlerle ilgili talepleri oldu. Burada mezarlıkla ilgili, yani eski mezarlığın dolmak üzere olduğu ki biz burayla ilgili yeni bir mezarlık düzenlemesi zaten yapmıştık. Onun projesini hazırlıyorduk. Sonuçta orayı da bir an önce projeyi yapıp ihaleye çıkmayı düşünüyoruz. Onun dışında park bahçelerle, kültürle, muhtarlık işleri ve fen işleri daire başkanlarımızla ilgili talepleri oldu. Arkadaşlarımız bunlarla ilgili notları aldı. Oyun parkıyla ilgili de şu anda ayrılmak üzereyken muhtarımızın talebi oldu. Park Bahçeler Daire Başkanımız da bu talebi aldı. Muhtemelen yeni bir alanda bu tür bir çocuk oyun grup parkını da burada oluşturacağız. Gayet verimli bir toplantı oldu. Bu köyün hemen güney veya yani doğu kısmında daha önceden savaşlarda siper olarak kullanılmış bazı varlıkların olduğu söylendi. Burayla ilgili de gerekli notlarımızı aldık. Özellikle buranın tanıtımı, buranın yön levhası ve buraya ulaşan yol noktasında da arkadaşlarımız bir çalışma yapıp daha sonra Sayın Muhtar'la bunu paylaşıp uygulamaya geçecekler.
Vallahi ziyaret sebebim köyde turizmle ilgili bir yapı var. Bunu geliştirip güzelleştirme açısından böyle bir talebimiz oldu. Tabii bütün daire başkanlarını görünce bir arada biraz heyecanlandık. Güzel oldu aslında, güzel verimli bir toplantı oldu. Köyde yapılması gereken şeylerle ilgili bir artık büyükşehirin de bir noktada bu işe el atması gerektiğini düşündük. Çünkü bu bizim çabalarımızla olacak bir şeyler değil. Biz belli bir yere kadar götürüyoruz ama dediğim gibi hepsine çok teşekkür ederim böyle bir ilgi alakadan dolayı. Yapılması gereken şeyleri konuştuk. Yapılacağına da inanıyoruz. Çünkü bu biraz bizim için hızlandırılmış boyutu olduğu için çok memnunuz valla.